Şimdi haritayı açtım. Gene ekranı tamamen kaplayan bir haritamız vardı. Bunu tekrar bir yenileyim. Hatta klasik bir şekilde Update Location route'unu tetikleyip bir simülasyon şeklinde gösteriyorduk. Onu da bu derste yapalım. İlk kez görenler için göstermiş olalım. Şimdi araç ilerledikçe yeni koordinatlar geliyordu. Bu koordinatları çiziyorduk bu şekilde. Bunu iki ders öncesinde yapmıştık. Koordinat geldikçe çizimini gerçekleştiriyorduk. Bu şekilde araç son noktaya gelmiş oldu. Burada şimdi üst tarafta yolculuk 1, yolculuk 2 şeklinde bir dizi oluşturmamız gerekiyor. O yolculuk 1, yolculuk 2 şeklinde tıkladıkça burada nereden nereye gittiğini göstermemiz gerekiyor. Şimdi onu başlayacağız. Bunu yapmak için bir tane endpoint'e ihtiyacımız var. O endpoint'te yolculukların listesini veren endpoint'imiz olacak. O endpoint'i hazırlamak için kodumu açtım. Şöyle açtım. Bizim trip controller'ımız vardı. Aslında yolculuk kontrolleri diyebiliriz. Burada tüm yolculuklarımızı bize döndüren bir tane endpoint hazırlamamız gerekiyor. Bunu da buraya yazalım. Index endpoint yazacağız. Public function index trips deyip bütün tripleri olduğu gibi döndürsün. Trip get dedim. Daha sonra return response JSON. Bu şekilde tüm yolculukları elde etmiş olacağız. Bunu tetikleyen endpoint'i de hazırlayalım. API PHP'ye gidelim. Şunu çoklayabiliriz direkt olarak. Artık trips endpoint'ine get ile gideceğiz. Trips endpoint'ine get ile gittiğimiz zaman index tetiklenecek. Buna Postman'den isteği gönderelim. Buraya geldim. Add request dedim. Index trip. Bu şekilde verdim. Get isteğiyle localhost trips'e istek göndereceğim. Trips. Bu şekilde gönderdiğim zaman yaptığım tüm yolculuklar listelenmiş oldu. Bakalım şimdi 1, 2, 3-4 tane yolculuk yapmışım. Şimdi burada ilk ikiyi önceki derste olanlar hatırlayacaktır. Bunları deneme olarak yapmıştık. Aslında bunları deneme olarak gönderdik. Bunlara ait hiçbir yolculuk yok. Bunları şu anda bir manuel olarak silebiliriz. Önemli değil. 3 ile 4'ü gerçekleştirmiştik başarılı bir şekilde. Bu ilk ikisi test olarak bu şekilde oluşmuştu. Onları bir database'ten silelim. Şöyle sileyim. Bunlara ait hiçbir point yok. Deneme olduğu için sildim.
Bakalım sadece 3 ve 4 gelmiş oldu. 3 ve 4 numaralı yolculuklar bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi bunları ben arayüzde göstermem gerekiyor. Bunları da şöyle yapacağım. Tekrar Vue.js tarafına gelip artık Postman'den attığım şu isteği, bu verilerin gelmesi için Postman'den şu endpoint'e istek atmıştım ve bu veriler bana dönmüştü. Bunu artık Vue.js tarafından atıp bu gelen verileri arayüzde göstermem gerekiyor.